Bizon TV'den herkese selamlar. Yaklaşık 1,5 aydan beri emlak sektöründe inanılmaz bir hareketlilik var. Bununla ilgili gelen soruları konunun uzmanına soracağız. Yusuf Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Hakikaten 1,5 aydan beri yoğun günler yaşıyor olmalısınız diye düşünüyorum. Epey bir talep var konutlarla alakalı.
Bayağı yoğun bir talep var. Hatta şu an daha fazlalaştı kredilerin düşmesiyle beraber.
Faizin büyük etkisi oldu bununla alakalı.
Aynı.
Peki bu düşük kredi faizinden nasıl faydalanabiliriz?
Şu an zaten bu krediyi 3 tane kamu bankası veriyor. Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank.
Hı hı.
Burada 0.64 sıfır konutlar için geçerli.
Hı hı.
0.74 de ikinci konutlar için geçerli.
Tamam.
Rakamsal olarak da İstanbul, İzmir, Ankara ölçeğinde 750 bin TL'ye kadar kredi kullanabiliyorsunuz. Bunun haricindeki illerde de 500 bin TL'ye kadar kredi kullanabiliyorsunuz.
İllere göre değişiklik var yani.
Sadece 3 tane ilde farklı. İstanbul, Ankara, İzmir 750 bin TL'ye kadar. Bunun haricindeki bütün illerde 500 bin TL'ye kadar kredi kullanabiliyorsunuz.
Yani Eskişehir'den ev alacak bir vatandaş 500 bin liraya kadar alıyor.
500 bin lira. Evet. 500 bin lira.
İstanbul'daki tavan skala 700 bin lira.
750 bin lira.
750 bin lira.
Evet. Bunun da %10'unu peşin veriyorsunuz.
Hı hı.
%90'ını banka size zaten kredi olarak veriyor. Eksper değeri. Eksper geldikten sonra.
Peki koşulları neler? Yani nasıl faydalanabiliriz?
Şöyle, kamu bankalarının koşulları şunlar. 1-1 1 Ocak 2019 tarihi öncesindeki tapuları, ondan sonraki yani 1 Ocak 2019'dan sonra işlem görmüş tapular için geçerli değil bu olay. Yani 31 Aralık 2018'e kadar olan tapularda bu imkandan faydalanabiliyorsunuz. Sıfır,
Bu önemli bilgi. Yani ben bir konut alacağım.
evet.
Tapuyu satıcıdan aldım.
Evet.
Eğer 2019 Nisan ayında alınmış bir konutsa bu kredi oranına girmiyor.
Bu kampanyadan faydalanamıyorsunuz. Tabi burada da şu durum var. 3 tane kamu bankası zaten bu kampanya dahil oldu. Onun haricindeki Ocak 2019'dan sonraki el değiştirmiş veya işlem görmüş tapular içinde bazı özel bankalar veya da ne diyeyim diğer bazı bankalar bunları veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla da görüştüğünüz zaman işte vakıf katılım veya işte Kuveyt Türk gibi bankalar bunları veriyor.
Yani bu kısma takılınırsa katılım bankalarına da müracaat edip bir alternatif olabilir.
Katılım bankalarıyla da alternatif olarak görüşülebilir ki yapıldı da geçenlerde birkaç tane buna benzer işlem de yaptık.
Önemli bir bilgi bu da.
Evet.
Neticede buradaki en önemli unsurlardan bir tanesi 2019 öncesi konutlar faydalanabiliyor.
Tabii bu çok önemli çünkü. Yoksa 2019'dan sonraki işlem görmüş tapularda bu geçerli değil. Orada da kamu ve katılım bankaları devreye giriyor.
Şimdi tabii düşük faiz burada Konut almayı tetikleyen bir unsur.
Evet.
Yaklaşık 1,5 aydan beri ben görüyorum. Çevremde neredeyse ev alma girişimi olmayan yok gibi. Peki burada Devlet Bankası düşük kredi faizini bir şu gün bitiyor, şu güne kadar diye bir ibaresi var mı?
Şu an için bugüne kadar yapılmış olan bir resmi açıklama yoktur. Sonuçta bir kampanyaydı, başladı, devam ediyor.
Hı hı.
Belki bir hafta sonra veya bir yıl sonra veya 6 ay sonra da bitebilir. Bunu bilemiyoruz. Yani bu tamamen şu anki bakanlığın inisiyatifine kalmış bir durum. Kararı verecek onlardır.
Peki muhakkak satışlara inanılmaz bir etkisi olmuştur.
Evet.
Rakamlar ne durumda? Konut satış rakamları?
Ya şöyle ilk 20 gün zaten bu kampanya açıklandıktan sonra normal seyrinde devam etti. Stoklar azalmaya başlayınca biliyorsunuz serbest piyasa ekonomisi, işte arz talep dengesi. Bu sefer rakamlar yavaş yavaş yukarı yükselmeye başladı.
Hı hı. Evet.
Şu an baktığımız zaman yaklaşık %20-25'ler seviyesinde yükseldi konutlar. Tabii vatandaş da şunu işte krediler düştü diye illa bir ev alayım diye bence şey yapmasına, kendini zora sokmasına gerek yoktur. Çünkü yarın
Önemli olan bütçesine göre değil mi?
tabii çünkü 50 bin lirası var, gidiyor 500 bin liralık veya 100 bin lirası var, 500 bin liralık konut talip oluyor. Bu sefer 350-400 bin lira kredi kullanacak. Baktığınız zaman işte bir de şu cezbediyor. Bir yıl ötelemeli. Çünkü aldığın zaman o 180 ay, 15 yıl. Bir yıl sonra ödemeye başlıyorsunuz. O da bir rahatlık veriyor vatandaşa.
Ama Yusuf Bey orada da bilinmeyen bir şey var. Herkes onu kampanyayı çok anlamış gibi gelmedi bana. Mesela şimdi normal şartlarda ötelemesiz olan kredi teklifini aldığımız zaman taksit 3000 liraysa hayır ben bunu bir sene sonra ödemek istiyorum dediğiniz zaman taksit 4000 lira oluyor değil mi?
Evet.
Bunun bir faizi işlemiş oluyor.
Faizi işliyor tabii. Sadece orada şey olarak siz bu bir yılı ödemesiz geçiriyorsunuz. Onun bir rahatlığı var. Yoksa yine onun faizini ödüyorsunuz. Öyle.
O da bir aslında seçenek bir taraftan bütçesel anlamda önümüzdeki sene uygun olanlar için.
Evet. Tabii şey olarak bizim toplumumuzun kültür yapımızda şu var işte ya işte bir ev sahibi olun, iki göz odalı bir yerim olsun, işte evim olsun deyip böyle borçlar altına giriyorlar. İşte geçmiş dönemlerde şunları gördük zaten bankalara baktığınız zaman birçok banka emlakçılık yapmaya başladı. Niye? Bu tür kredileri ödeyemeyenler işte ne oldu? İpotekli satışlar olduğu için banka bunları satmak zorunda kaldı.
Her bankanın web sitesinde var mı bu seçenekler?
Birçok bankanın var. Zaten web sayfasına girdiğiniz zaman alta indiğiniz zaman web sayfasının orada gayrimenkuller diye görürsünüz. Bunlar da satışa açık.
Avantajlı mı peki? Normal piyasaya göre.
Ya yo eksper değerine göre sonuçta bir eksper değerlemesi vardır. Bölgenin yapısına göre değişiyor. Orada onun fiyatı bellidir. Ona göre çok avantaj yani İşte kısmi avantaj diyelim, çok avantajlı da değil sonuçta.
Hep bir Hep bir şey vardır ya, efsane, işte icradan aldım, daha hesaplı aldım vesaire diye bir yaklaşım da var.
Yo, banka burada da yani zarar etmek istemez.
Kendi menfaatini düşünerek hareket ediyor.
Evet, kendi menfaatini sonuçta eksper yaptırıyor mevcut gayrimenkule. Onun değerini çıkartıyor. Ona göre satışa çıkartıyorlar.
Peki ben merak ediyorum. Şimdi aslında en güzel rakamlarla bu belirlenen bir durum var.
Evet.
Görüyorum ki şu an Temmuz ayı bitmiş durumda değil.
Evet.
Haziran'ı baz alabiliriz. Geçen sene Haziran'da konut satışları ne kadardı? Şu an 2020 yılındaki rakamlar ne durumda?
Geçen sene aynı dönem Haziran ayında konut satışları 61.355'ti.
61.355.
Evet. Bu geçen sene 2019 Haziran'da 61.355'ti.
Geçen sene Haziran'da.
Şu an 190.012. 2020 Haziran ayında TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklamış olduğu rakamlar. Yani %209.7 artış var.
İnanılmaz bir fark var. İnanılmaz bir fark var.
Evet.
Geçmiş senelerde hatırlıyor musunuz hiç bu kadar arada fark olan bir yıl? Sanki 2013'te de aynı hareketlilik var gibi.
Ya 2013'te veya da işte bir önceki yıla gidelim, 2018'e gidelim. Orada da 119.413'tü 2019'da. Ki o zaman da işte 2018-2019 gayrimenkul sektörünün en sıkıntılı dönemleriydi baktığınız zaman. O zaman da bir kampanya vardı işte 119.413'tü.
Şimdi ben tabloya baktığım zaman yabancıların da talep ettiği bir konut aldığı iller var. İstanbul açık ara birinci sırada 730 adetle, Antalya 277, Ankara 180.
Evet. Ankara 180, İzmir 65, Mersin 57.
Uyruklarına baktığımız zaman da yabancıların İran'ın yine 398, evet.
398'de başı çekiyor. Irak 257 ile ikinci sırada Çin burada 78 olarak, Azerbaycan 70, Rusya 63 olarak şu an en çok konut alan yabancı uyruklar.
Hı hı. Şeyler bitmiş gibi. Alanya bölgesine, Antalya bölgesine Almanlar daha çok talep ediyordu. Sanki sıralamanın altında kalmışlar gibi.
Ya şu anki sıralama işte şu bu dönemde İran, Irak, Çin, Azerbaycan, Rusya olarak devam ediyor. Hatta onun sıralaması da şöyleydi, ben size şuradan okuyayım. İran 398, Irak 257, Çin 78, Azerbaycan 70, Rusya Federasyonu 63, Afganistan, Almanya, Ürdün, Türkmenistan, Mısır, İngiltere, Yemen, Kazakistan, Filistin, Ukrayna, Libya, Lübnan, Özbekistan, Suudi Arabistan 19 konutla Kuveyt. Böyle sıralama son 20 ülke, yabancı ülkenin almış olduğu toplam 1664 adet konut satıldı yabancılara bu dönem.
Bu kadar talebi karşılayacak bir emlak Stoğumuz var mı? Gerçi bir inşaat sektörü 2-3 yıldan beri bir duraklamıştı.
Ya şöyle son zamanlarda inşaat sektörü yavaş yavaş bugünlerde yine bir ivme kazanmaya başladı. Sonuçta stoklar azalıyor. Tabii burada da arsa oranları fiyatları değişmeye başladı. Çünkü önceden işte arsa oranları arsa sahiplerine daha çok veriliyordu. Müteahhitler daha azalıyordu. Şimdi tam tersine döndü. Müteahhitler daha çok oran %50, %60, 65 alaraktan arsa sahiplerinde %35, 40, 45 arasında bir oran vererekten sonuçta inşaat maliyetleri yüksek olduğu için aynı konutu aynı bölgede imalatını yapmanız çok zor. İşte 500 bin liralık bir konutu şu an normal şartlarda imal ettiğiniz zaman o 750-800 bin lirayı bulacaktır. %60-70 çünkü inşaat maliyetlerinde artış olmuştu.
Şimdi günümüzde pandemi sürecini yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz.
Hı hı, hı hı. Evet.
Bu konut ihtiyaçlarını da insanların talebinde farklılıklar, farklı seçeneklere itmeye yöneltti mi?
Tabii bu dönemde genelde sonuçta 3 ay evde kaldık. Kapalı mekanlarda kaldık. Yasaklar oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte en basitinden 2 metrelik bir balkon bile çok ihtiyaç oldu. Müstakil gayrimenkullere daha çok talep arttı. Teraslı ve ters dubleks veya da işte bahçe teraslı gayrimenkuller daha çok talep görmeye başladı ki şu an onlarda da ciddi bir fiyat artışı oldu.
Yani karantina döneminde insanlar yaşam kalitemiz biraz daha iyi olsun diye bahçeli evler veya balkon, teraslı
E tabii veya da balkon veya teraslı evler, villa. Villalar şu an çok talep görmeye başladı. Özellikle villa bölgelerine baktığınız zaman işte satışlar hem rakamsal olarak yükselmeye başladı. Kiralıkta da zor buluyorsunuz. Çünkü herkes hem talep arttı hem de şu an kiralık bulmak çok zor.
kiralığa da talep var tabii bu durumda.
Böyle bir durum söz konusu.
Şimdi böyle bir kampanya süreci var.
Hı hı.
Faiz oranı yerinde. Peki 3 ay önce veya geçen sene kredi çekip konut alanlar yüksek faizden
Hı hı. Evet.
işte hazır düşmüş yapılandırabilir miyiz talepleri de geliyor mu? Veya yapılandırılabiliyor mu?
Ya şöyle bir hafta öncesinden 0.89 veya 0.94 ile kredi kullanmış olanlar var. İşte bunlar işte önceki yıllarda zaman zaman yapılandırma olmuştu. Tabii burada da bankayla sözleşme imzalarken sabit veya değişken faiz olarak imzalıyorsunuz. Değişken faiz olduğu zaman zaten bunu konuşmamıza gerek yoktur. O günün şartlarına göre o oranlar şekilleniyor. Ama sabit faizle aldığınız zaman işte 0.89'da kullandıysanız o 15 yıl veya 10 yıl boyunca 0.89'la devam edecektir. Burada da bankayla karşılıklı sözleşme imzalıyorsunuz.
Hı hı.
İki tarafın rızası olması lazım ki ancak bu dediğiniz işte yapılandırma Gibi süreçler oluşsun. Tabi burada en son Türk Bankalar Birliği, Bankacılar Birliği burada son noktayı koydu. Dedi ki bizim yasal ve hukuki olarak böyle bir zorunluluğumuz yok dedi.
Yani yapılandırma yapamıyorlar.
Tabi vatandaş da tüketici mahkemelerine hakkını aramak için müracaat edebilir. Bu tür başvurularda yapabilir ama ne kadar sonuç alırlar onu bilemiyorum. Geri dönüş olarak olumlu mu olumsuz mu? Ki ben çok olumlu geri dönüş alacaklarını sanmıyorum. Çünkü Türk Bankalar Birliği, Bankacılar Birliği bunun en son açıklamasını yaptı.
Ya bu durumda olanlar için üzülmesin diye söylüyorum ama şöyle de bir durum var. Yani baktığımız zaman düşük kredi imkanı konutun fiyatını yukarıya çekiyor.
Evet, bir avantaj kalmıyor.
Yani matematiksel olarak hesap yaptığımız zaman bu yüksek faizden kredi çekenler o zaman atıyorum rakam 500 bin liraydı aldığı konut. Ama şu andaki kredi faiz oranının düşmesiyle beraber aynı konutta 550 bin lira olduğunu görüyoruz.
600, 650 de diyebiliriz.
Hatta daha aslında faiz yukarıda kredi kullanmış olabiliyor ama konutu daha düşük değerde almış oluyor.
Bayağı ciddi oranlar yükseldi.
Hesabı vurduğumuz zaman belki daha avantajlı bile olabilirler.
Ya bir de şöyle bir bilinçsizce bir şey var, işte talep var. Yani sanki daha sonra hiç konut üretilmeyecekmiş. Ne diyeyim, daha konut kalmamış, alamayacağız.
Hı hı.
İşte bu fırsattan faydalanamazsam bu kampanyadan ben evsiz kalacağım gibi böyle şeyler var. Ki demin biraz önce de söylediğim gibi 100 bin lira, 50 bin, 100 bin lirası var. 500 bin liralık konuta talip oldu. Yani burada bunun geri dönüşü ciddi faiz olarak bayağı yüksek. Bence kirada oturmak daha cazip. Yani kredi çekeceklerin yani %30, %40 ya da %50'ye kadar kredi çekmelerini tavsiye ederim ben.
Hı hı.
Daha yüksek kredilere girmelerini tavsiye etmem ki önümüzdeki süreçte yani 1 veya 2 yıl sonra bunun geri dönüşleri olumsuz olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ödeyemeyecekler. Çünkü şu an cezbeden bir durum var.
Hı hı.
Herkes bunun rehavetine kapılmış. İşte müracaatlarını yapıyor. İlla bir evim olsun. Yani 500 liralık evi şu an 650-700 bin liraya bile alıcılısı var. Yani bundan 1,5 ay önce 500 bin liraydı o ev. Ama 650-700 bin liraya kadar rakamlar yükseldi ve talep de var.
Yani mesajınız şu doğrultuda diyorsunuz ki ev alacaklar ilk önce bütçelerini ve ödeme pozisyonlarını iyi belirlemeleri lazım.
Tabii. Aynen öyle.
Yani zora girecekleri bir tarafla almamaları lazım.
Bence kirada oturup o zorluğu çekmektense kirada oturmak daha cazip.
Evet, yani az bir şey değil, 10 sene veya 15 sene kredi ödüyorsunuz.
15 sene. Hı hı.
İlk ev alacaklar için doğru bir yaklaşım aslında. Yani ilk defa ev alacaklar için doğru bir dönem baktığımız zaman. Çünkü faiz oranı gayet iyi durumda.
Şu an iyi.
Alınabilir. Yani şöyle hesaplıyor olabilir. Ben zaten 2000 lira kira veriyorum. 3500 lira taksit ödeyerek neticede kiramda bir artışı var ileriki dönemlerde.
Evet.
Bu pozisyonumu sabit diyebilirim. Bu anlamda mantıklı. Ama çok fazla bir yükü de girmemeleri gerekiyor. Hesap dengesini iyi oturtturmaları gerekiyor bu anlamda.
Tabii yani orada kendi çalıştığı iş yerinin durumunu çok iyi bilmesi lazım. İşte kamuda mı çalışıyor, özel sektörde mi? Sonuçta bir pandemi süreci geçirdik.
Evet.
Burada <clears throat> birçok kişi işsiz kaldı. İşte bu süreçte bunu ödeyebilir veya buna benzer süreçler yaşar mıyız? Onlara hesabını kitabını yapması lazım.
Yusuf Bey, onu soracağım. Yani şu kısa süreli çalışma ödeneğinden kaynaklı şirketler, firmalar faydalandı bundan.
Hı.
Bunun da neticede insanlara faydası işten çıkarılmayı önüne geçirmiş oldu bir yerde.
Evet.
Ama aylık gelirleri de aşağı düştü çalışanların.
Evet.
Şimdi buna
Banka buna bakmıyor.
bakmıyor mu?
Bakmıyor, banka buna bakmıyor. İşte maaş bordrosuna veya da şirketin vereceği işte o aylık net geliri ne kadardır ona bakıyor. Ona göre ipotekli konut satıyor.
Hı hı. Peki aslında en önemli soru. Bu dönemde konut alacaklar nelere dikkat etmeli?
Ya bu dönemde konut alacaklar özellikle bölge fizibilitesini iyi yapmaları lazım. İşte bir ay iki ay önce satılmış konutların fiyatlarını kıyaslamaları lazım. Yani bile bile lades demelerine gerek yoktur. Biraz önce dediğimiz gibi yani rakamı yüksek diye, işte krediler düşük diye kalkıp ben bu konuta sahip olmalıyım demesine gerek yok. Bir de özellikle çatı dubleksi ve ters dubleks alacaklar için şu önemli çünkü orada iskan öncesi ve iskan sonrası yapılaşma var. İskan öncesinde ufak bir oda var çatı dublekslerinde ve ters dublekslerde. Sonradan iskan aldıktan sonra emsal dışını müteahhit ortak alanları oraya katıyor. İşte kendisi vatandaş işte fiziksel olarak büyük bir mekan aldığını sanıyor, gayrimenkul aldığını sanıyor ama günün sonunda tapudaki hisse oranına bakması lazım. Projeye bakması lazım. İşte normal daire ve dublekste ne kadar alanı metrekare olarak onlara dikkat etmesi lazım. Yönetim planını incelemeleri lazım. İşte ben buradan aldığım zaman burada nelerden faydalanabileceğim, sosyal olanaklardan, işte aidatım ne kadar olacak, ne kadar artacak, işte hangi imkanlardan faydalanacağım, otopark bana mı tahsisli değil mi, İşte teraslar var, teraslar ortak alanı dahil mi değil mi, işte bazı ortak alanlar var, işte havuzdan ne kadar faydalanacağım.
Hı hı.
Çünkü bazı gayrimenkullerde şey yapıyorlar, işte sosyal tesisleri dışarı kiraya veriyorlar.
Hı. Evet öyle.
Abonelik sistemi yapıyorlar.
Şöyle. Doğru.
Yönetim planında bunlara bakmalar lazım. İşte evcil hayvan besleyebilir miyim, besleyemez miyim? Çünkü bu tahliye sebebi. Eğer evcil hayvan yönetim planında besleyemezseniz komşunuz şikayetçi olduğu zaman nedir? Tahliye edilmeniz söz konusu. Böyle durum bu.
Bir deprem Den kaynaklı bazı bölgelerde yapı imar izni olmuyor.
Hı hı.
Devlet Bankası'nın ekspertizinden geçmiş kredi kullanımlarında bu pas geçileceğini düşünmüyorum. Neticede her şey gözüküyor. Ama krediye uygun değil, değil mi bu? Yani bina nihayetinde var, yaşayan insanlar var ama yapı imar izni yok.
Yok.
Yani bu şu anlama geliyor. Eğer yarın bugün bu bina yıkılırsa yenisini yapamıyorsun.
Evet. Yani imar izni yoksa yapamıyorsun. Sonuçta buna benzer birçok örnekler yaşadık. Var, şu anda da var. İşte benim bildiğim bir yer var. Son üzerinde 5 katlı bina var.
Hı hı.
Ama okul alanı gözüküyor.
Hı.
Yıktıkları zaman orası arsa olarak okul alanı. Yani tekrar bir yapılaşma yapamıyorsunuz. Hukuki bir mesele. İşte onu gayrimenkulün sahibiyle.
Yazlık alacaklarda da mesela bazı bölgelerde sit alanı.
Evet.
Sit alanı hangi duruma engel olur?
Ya işte ya burada sit alanı şöyle söyleyeyim. Ona çok iyi dikkat etmeleri lazım. Sonuçta adı üstünde sit alanı.
Hı hı.
Yarın ne olacağını bilmiyorsunuz. Yani yaşıyoruz. İşte yapılmış otel bitmiş, %90'ı bitmiş. Yıkım kararı çıkıyor. Ki sizinkine çıkmayacağının anlamına gelmez. Yarın sizin başınıza da gelebilir.
Ama sit alanlarında hani Antlar Kurulu'ndan dış cephe vesaire tadilatlar için izin alıyorsunuz ya, öyle bir prosedürü var normal dairelere göre.
Ya geçici, evet.
Ama şu da denilebilir mi? Yarın bugün ya sit alanı her şey olabilir.
Ya bu bakanlığın vereceği karara bağlı. Yani her an her şey olabilir. Çünkü sonuçta imarlı bir bölge değil. Adı üstünde sit alanı. Ondan dolayı yarın ne olacak bilemiyorsunuz.
Doğru bir yatırım olabilir mi? Yani yine de yani yatırım olarak düşünülebilir mi?
Ya bu sizin tabii yatırım olarak değil de biraz daha riskli yatırım diyebiliriz.
Ya da riskli yatırım olabilir mi adı? Yani onu tanımlayabiliriz.
Yatırımdan ziyade çünkü bu tür yerler biraz daha ehli keyif yerler. Sonuçta yatırım yapmak için bir yazlık veya da işte benzeri böyle villa vesaire filan genelde bu ehli keyif bir durum. Cezbedici bir rakam olması lazım ki yatırım olsun. Yoksa değerinde bir yere aldığınız zaman bu yatırım değildir.
Tamam. Bunu irdelememin özel bir nedeni vardı. Bunları da <laughs> öğrenmiş olduk. <laughs> Tabii şeyde şöyle bir durum da var. Yani bir kısım inanılmaz bir yoğun talep göstererek ev almaya çalışıyor. Bir kısım da soğukkanlı bir şekilde diyor ki ben Aralık'ı, Şubat'ı beklerim. Şu dönem ev almak için doğru bir dönem değil.
Hı hı.
Yani faizlerin düşük olması konut fiyatlarını yukarıya çekiyor. Faizler yukarı gitse bile konut fiyatları aşağı düşeceği için daha cazip hale geleceğini düşünenler de var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle zaten şu an serbest piyasa ekonomisi olduğu için Dediğimiz gibi arz talep dengesine göre fiyatlar biraz yukarı çıktı. Ama kampanya bittiği zaman bu yavaş yavaş kısmen de olsa aşağı gelecektir. Sonuçta bir fırsat vardı. İşte kampanya oldu. Gayrimenkul sahibi ben bu fırsatı değerlendireyim.
Hı.
İşte diyelim bir binada 10 tane daire vardı, satıldı, 2 tane kaldı veya bir tane kaldı. Bu sefer 500 bin liradan satılmışsa o 600-650 bin lira fiyat zikredebiliyor. Ondan dolayı <clears throat> kampanya bittikten sonra kısmen de düşüşler olacaktır.
Bir de fırsatçılar var. Gerçi devlet bununla ilgili önlem alıyordu. Mesela belli internet sitelerinde bu kampanyadan önce 500 bin lira yazmış evin fiyatını. Kampanyayla beraber talebin çoğalmasıyla beraber 520 bin lira veya 540 bin lira yazılmış.
Ya burada devlet aslında çok müdahale edemez. Çünkü sonuçta vatandaş şunu da söylüyor. Dedim ya, serbest piyasa ekonomisi olduğu için benim malım istediğim rakama satabilirim. 500 bin liralık bir gayrimenkul ben 700 bin liraya da satabilirim. 1 milyona da satabilirim. Burada kimse karışamaz diyor. Bunun için ayrı bir yasa çıkması lazım ki işte nedir?
Ama
Bir rayiç bedel. İşte bölgenin bir rayici vardır. İşte 500 bin liraysa 520, 5, 480, 520 arasında satılabilir. Ama 550, 570 onu o farklı bir yasayla önleme alınabilir ama şu an ona müdahale edemez kimse.
şöyle yani varsa ekran görüntüsünü alın bize iletin diye bir haber okumuştum ben.
Hı hı.
Özellikle Maliye Bakanlığı'ndan diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani 500 bin yazmış, 540 bin
Ya bugüne kadar hani uygulanmış bir yaptırım görmedim. Belki müdahale edilmiş olabilir ama yasal olarak
bir şeyi yaptırımı henüz kuralı yok gibi.
bir yaptırımı yok şu an. Bildiğim bu. Tabii hukukçular daha iyi bilir bunu ama şu an öyle bir yaptırım yok.
Umarım herkes dilediği eve kavuşur.
İnşallah.
Herkesin işleri iyi olur. Nihayetinde ev bizim Türk halkı için çok önemli bir noktası. Ev sahibi olmak. Özellikle İstanbul gibi bir yerde kiracı olmak da çok zor.
Evet.
Ev sahibi olmak herkesin hayali bu anlamda. Umarım herkes istediği eve kavuşur.
Ev sahibi olur. İnşallah.
Kiracı yönteminden kurtulmuş olur diyelim. Çok teşekkür ederiz Yusuf Bey.
Ben teşekkür ederim.
Değerli bilgiler verdiniz.
İnşallah faydası olmuştur.
Umarım olacaktır diye düşünüyorum. Efendim haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.